Biliyorsunuz 12 tane şehit verdik. Ardından bir tane ortak bildirge yayınlandı mecliste. İyi Parti, Saadet Partisi, AK Parti, MHP hepsi imza attı. CHP kendi bildirgesini yayınladı. O ortak metne imza atmadı. Bu çok protesto konusu oldu. Şehit cenazelerinde protesto gördüler. Siz bu protestoları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, yani dışarıdan bir göz olarak baktığımda bence de atmaları gerekiyordu aslında. Ya benim bu konudaki düşüncem bu şekilde yani.
Yani hani meclis böyle milli durumlarda böyle hele ki çok yani 12 tane şehit vermişiz, çok sayı da fazla. Birleşmesi gerekiyor diye düşünüyorsunuz. Doğru anladım.
Evet.
Peki Özgür Özel'e bundan sonra ne yapmasını tavsiye edersiniz?
Evet, yani bu konuda onların da birlik olmaları gerekirdi bence. Ya benim fikrim bu şekilde. Yani başka fazla bir şey söyleyebilecek bir yani o kadar siyasi bilgim yok yani daha fazla söyleyebilecek şey.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biliyorsunuz 12 tane şehit verdik. Ardından ortak bir açıklama yapıldı.